Yaz ayının gelmesiyle birlikte vatandaşlar serinlemek adına deniz sezonunu açtı. Peki Karadeniz'de boğulmamak ve doğru yüzmek adına neler yapılmalı? Şimdi uzmanımıza doğru yönelelim.
Merhaba.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin. İsmim Murat, Murat Nezir Ensari. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Dalış ve Can Kurtaran Eğitmeni olarak sizlere bazı konularda aydınlatmak istiyorum. Tüm Atakum sahili, burası aynı zamanda mavi bayraklı bir sahil. Mavi bayraklı sahillerde güvenli yüzülebilir alanları simgeleyen ve tüm sahillerde olması gereken can kurtaran bayrakları mevcut. Gördüğünüz üzere çok kontrolsüz bir şekilde denize giren vatandaşlarımız ve yabancı uyruklu kişiler mevcut. Can kurtaranın olmadığı yerde bir kez kesinlikle denize girilmemesi konusunda tüm herkesi uyarmak istiyorum. Karadeniz dünyada birçok yerde çok fazla duyulan çeken akıntı, rip akıntılarıyla gündeme gelen bir denizimiz. Kıyıdan derin bölgeye doğru çeken bir koridor şeklinde bir akıntıdan bahsediyorum. Böyle bir akıntıya kapıldığınızda kesinlikle yüzme bilmeniz ya da çok iyi yüzme bilmeniz hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Olayın yapısına göre mutlaka hareket etmeniz gerekiyor. Örneğin bir rip akıntısı sizi açığa doğru çekiyorsa mutlaka sağa ya da sola paralel şekilde yüzerek akıntının size engellemeyeceği bir noktadan bir yarım daire çizerek kıyıya ulaşmaya çalışmanız gerekiyor. Su üzerinde kalmak ciddi bir yüzme becerisi. Bu beceriyi edinmeniz minimum iyi bir yüzme eğitmeni, bir yüzme antrenörüyle 1 ya da 2 ayınızı alır. Bak oraya güvenli yüzme alanı çekmişler ama yani.